Çok keyif aldım. Ya çok güzeldi. Böyle ufak bir salonda oynandı. Bizi de oyuna kattığı için de kendi ayrı da bir komedi çıkarttı oradan. Paris'te tiyatronun en yükseldiği dönemlerde bu şakşakçılar dediğimiz aslında seyircilerin arasında bulunan.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hem bize destek olur hem de yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz.
Bugün sizlerle Çağlar Çorumlu ve Şakşakçıları konuşacağız. Şakşakçılar TiyatrOPS'ta seyircisiyle buluşuyor. Fransız bir yazarın kaleminden çıkma olan Şakşakçıları usta yönetmen, daha doğrusu usta oyuncu, burada da hem oyuncu kadrosunda izlediğimiz hem de yönetmen tarafında gördüğümüz Çağlar Çorumlu ele almış. Ben premierine katılma şansı buldum. Çok keyif aldım. Ya çok güzeldi. Böyle ufak bir salonda oynandı. Çok fazla katılan vardı. Engin Günaydın'la falan beraber oturduk, böyle şakşakçıları izledik. O da güzeldi. <laughs> Çok keyifliydi. Ufak da bir oyundan bahsetmek istiyorum size. Şimdi Şakşakçılar dediğim gibi Fransız yazar Fred'in oyunu. Böyle Paris'te tiyatronun en yükseldiği dönemlerde bu şakşakçılar dediğimiz aslında seyircilerin arasında bulunan, seyircilerden habersiz şakşakçılar, yani vakitleri geldiği zaman, rolleri geldiği zaman alkış temposu tutuyorlar. Böyle bir meslek grubu denebilir herhalde buna, bilmiyorum. Meslek grubu desek yanlış olur mu? Böyle bir meslek grubu var. Bunların adına da şakşakçılar diyorlar. O dönemlerde de çok meşhur bu şakşakçılar. Bir gün yine böyle çok güzel bir oyun hazırlığındalar. Paris'te bu sefer Balık Kartalı Serüveni diye bir oyun var ve bu oyuna saatler kala şakşakçı ekibi istifa ediyor. Çıkmıyoruz diyorlar biz. Yapmayacağız, alkışlamayacağız, şakşaklamayacağız. Neyse ekip bir anda gidiyor. Böyle olunca tabii bizim şakşakçı şefimiz zorda kalıyor. Hemen asistanına diyor ki bana diyor hemen diyor bir şakşakçı ekibi kuracaksın. Yoksa ben diyor bu oyunu diyor nasıl şey yapayım? Bir de müzikal bir oyun. Nasıl o tempoyu ayakta tutacağım diyor. Nasıl seyirciyi bu kadar canlı tutacağım? Bana diyor acilen şakşakçı bulacaksın. Oyuna 2 saat var. Şakşakçılar bulunacak. O şakşakçılar eğitilecek. Hemen Digömiyer'de bizim şakşakçı şefimizin asistanı hemen sokağa çıkıyor. Tuttuğunu alıyor, tuttuğunu alıyor. Abi diyor gel sen şakşakçı olacaksın diyor. Cebine biraz para koyuyor falan. Neyse böyle bir ekip kuruyorlar. Bu ekibi eğitmek için de 2 saatleri var. Ve tiyatro oyunu da böyle başlıyor aslında. Burada şakşakçılar biz oluyoruz. <laughs> Çağlar Çorumlu da şakşakçı şefi oluyor ve oyun başlıyor. İnteraktif bir oyun. Çağlar bizi de sürekli oyuna kattı. Yani laf atıyor, bir şey söylüyor, işte bizi alkışlamayı öğretiyor falan. Çok keyifliydi. Öyle de bizi de oyuna kattığı için de kendi ayrı da bir komedi çıkarttı oradan. Çok güldük böyle. Takıldık işte, siz yavaş alkışlayın, siz hızlı alkışlayın. Hop yaşlılar belli oldu, hop şeyler falan. Çok güldük, eğlendik. Böyle bir 1,5 saat kadar falan sürdü oyun. Ben çok keyif aldım Şakşakçılardan. Çok, çok tadında gitti. Benim bildiğim kadarıyla bir Türkiye turnesi yapacak. Ben konuşulanlardan o gün öyle şeyler duydum. Ama daha henüz başlamadı. Başlayacak. Başlamadan önce TiyatrOPS'ta muhakkak izlemenizi tavsiye ediyorum. Böyle bir iş çıkışı, arkadaşlarına böyle güzel ne yapalım falan, bir hafta sonu nasıl değerlendirelim diyorsanız ben muhakkak gitmenizi tavsiye ediyorum. Keyif alacağınızı da düşünüyorum. Yani pişman olacağınızı düşünmüyorum. Biletleri de gayet uygun. Hem keyifli hem de kaliteli bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız Şakşakçıları izleyin. Gittikten sonra da muhakkak videonun altına bir yorum yapın. Siz ne düşünüyorsunuz, nasıl buldunuz? Bunun üstünde konuşmak çok isterim. Bir sonraki dipnotta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hem bize destek olur hem de yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz.